Arkadaşlar herkese merhaba. Hızlıca hem pazardaki gelişmelerden bahsedeyim hem de bir oyun atalım. Şimdi pazarda en son videoda şöyle tarihten ilerleyelim. Bofors, MGM ve GTX'e teklif girmiştik. GTX'i 403'ten aldık, ardından 411'e sattık. MGM'yi henüz elimizden çıkaramadık. 451 aldık. Ve MGM'de biraz da fiyat kırıldı, 550 bandına indi. Yani bu banttan sattığımızda 440 altcoin gelecek bize. Dolayısıyla 11 altcoin zarar edeceğiz. Dolayısıyla bunu birazcık bekleyeceğim. Nereye kadar bekleyeceğim? Yani teklifimi 615'e koydum. Çok arada girip bakabildiğim için. Eğer şu banda çıkarsa en azından bu bantta gitsin diye. Duruma göre 564'ün üstünde sattığımızda kar edeceğiz. Şuralara geldiğimde düşük teklifi yakalayıp hani satmayı deneyebilirim. Bofors'u da 294'ten aldık. Şu anda 419'dan sele koyduk. Yani 312 bayı var. 404'e bıraksak gene karımız var. Dolayısıyla aslında 404'e bırakıp 323, 294 yaklaşık olarak 29 altcoin kar etmeyi göze alalım mı? Alalım. 29 altcoin iyi bir kar. Bir GTX'e teklif koymuştum. 402'den geldi o da. Ardından 499'da da birisi aslında koymuş ama satmaya kalksak ne kadar karımız var? Bakalım 499'a. Hiç karımız yok. Dolayısıyla biz kendi teklifimizden bekleyelim. 528'de tekrar düşürelim fiyatımızı. 528'den satarsak 422'ye elimizden çıkmış olacak. 20 altcoin kar etmiş olacağız. Bir öncekinden zaten ne kadar? 8 altcoin etmişiz. 20 altcoin kar etsek gayet güzel. Dolayısıyla bekleyeceğiz. Onun dışında şu anda teklifim güzel bir fırsat yakaladığımı düşünüyorum. Artemis de var 606'dan bir teklifim. Yani 162 altcoin masrafı olacağını düşünürsek yaklaşık olarak 768 bandına falan gelmiş olacak bize. 809'dan elden çıkartabilirsek de 41 altcoin'lik bir kar potansiyeli var şu an. Çok güzel bir potansiyel. Geminin teçhizatlarını şuradan hemen göstereyim. Durdurup inceleyebilirsiniz. Monarch'tan çok memnunum. Kullanırken çok hoşuma gidiyor. Onun dışında Mangusta'dan da memnunum. Ama işte Garpun, Ikara ve Type 40 konusunda hala şüphelerim var. Dolayısıyla hani daha iyi bir ekipman önerebilirsiniz. Ya da işte Monarch'la Garpun konusunda da daha iyi düşündüğünüz, bu gemiye daha iyi olacağını düşündüğünüz bir ekipman varsa tavsiyenizi yorumda belirtirseniz dikkate alırım tabii ki. Denerim. Shinobi kamuflajını inanılmaz sevdim. Şu aradaki parlamaları çok hoşuma gidiyor. Bir de bu geminin en güzel özelliklerinden birisi de 4 tane bayrağımızı görebiliyorsunuz gemide. Bir tane de şu yukarıda. Şöyle yapınca görünüyor mu? Evet.
Bayraklarımızın bu kadar çok görünmesi çok hoşuma gidiyor benim. Fazla uzatmayalım. Hemen bir savaş atalım. Tandem savaşının mantığı basit. İkili 4 grup oluşuyor. Katletmeler, öldürmeler 2, asist yapmalar, öldürmede yardım etmeler de 1 puan getiriyor. Oyunun sesini bir miktar kısacağım. Savaş esnalarında birazcık maalesef sesi bastırıyor. 20 puanı kazanan ilk takım da oyunu kazanıyor doğal olarak. Tekmil yok geldi arkadaş. Ne tarafa geldi? Burada. Weird Brass. Nightwish. Delta takım olarak başladık oyuna. Helikopteri bir çıkartalım hemen. Sonra arkadaşımızın peşine takılalım. Tandem savaşlarında yanınızdakiyle beraber hareket etmek çok önemli. Aynı gemiye demek çıkarmak çok önemli. Dolayısıyla bir duonuz varsa onunla beraber oynamanız daha fazla win almanızı sağlar. Top Dog Enemy 94-69'a denk geldik. Şimdi Top Dog'a şöyle birazcık damage vermeyi deneyelim. Sağdan gelen arkadaş bizi kıstıracak. Ben şöyle ön tarafına doğru birazcık nişan almayı deneyelim. Şöyle bir mouse gitti ama fena da damage vermiyoruz ama bizi aldı bu arkadaş. Biz yine çıkarabildiğimiz bütün damage'leri çıkaralım. Ya Allah deyip alır mıyız? Aldık valla. Öbürüne de yardım oldu ama biz de gittik olsun. İşte bizim arkadaş mesela cevval olup fark edip dönse, destek olsa biz ölmezdik ve sadece puan almış olurduk rakipten. Mangos'u çıkaralım gene. Yanlış görmüyorsam o Panspiritual. Zaten böyle sword şeklindeki gemiler diğer gemilere göre epey hızlı oluyor. Hop, soldan damage geliyor ama bizim arkadaşlarımıza son aslanımıza girmiyor. Bizim çocuk gitti. Şöyle yapar mıyız? Kendi gemimize dönelim. Şöyle koşuya bırakalım. Güzel bir topa tuttuk. Hava savunmayı iyi kullandık. Torpidoyu gene saldık. Topumuzu da gene oturttuk. Hemen bir heal atalım.
Seni aldık galiba dostum. Sen yine bize denk geldin ama senin için üzücü oldu. Bizim takım arkadaşımız nerede? Takım arkadaşımız şurada. Çok damage yiyoruz. Damage'in nereden geldiğini bile anlamıyorum neredeyse. Beta ile alfa takımına denk geldik mi? Alfa şu tarafta. Şuradan %50 iyileştirme alırsak çok tatlı olur. Derken gene aynı dostumuz şurada bizi bekliyor. Koşu yoluna duracağım da bir neyimiz var neyimiz yoksa. Gene bir koşu yoluna. Hop, çok kötü attık topu. Şunu attıktan sonra önüme döneceğim. Şuraya doğru bir kendimi yollayalım. Sonra topla gene bir tane sallayalım. %50 iyileştirme bize. 120 hız verdi. Ama gene en azından alabildik. Demeç demeçtir. 2 killimiz oldu şu an. Bir de asistimiz var. Bizim dostumuz gene ölmüş. Alfa orada. Alfa takım orada. Çok ortada kalmış gibi hissediyorum şu an kendimi. Şunu bir çıkartalım. Yolumuz bir işe yaramadı gibi. Sana damage ne kadar verebiliriz bir bakalım. En azından alabilirsek senden kill almayı deneyelim. Allah'tan birisi rakip benimle beraber. Bana da odaklanmadı. Damage attı bana. Killini aldık mı senin? Alamadık. Şuradan bir basalım bakalım hemen. Şöyle. Biraz daha pozisyonumuzu düzeltmemiz lazım. Toptan güzel damage. Şu füzeler oturursa bir killimiz var. Çok güzel oldu. Hemen karşımızdakine odaklandık. Topu gene kötü attık, özür dilerim. Seni çıkardık. Yılımızı bastık. Sana bir de güzel kafa tuttuk. Senin killini alırsak birinci sıraya yerleşiriz. Aldık, güzel. Alfa takım da o sırada bir puan çıkardı. Oo, beni yer. Ama fark etmez. Şuradan bir %50 iyileştirme gelse çok tatlı olacak ama yine radar. İhtiyacımız varmış gibi radar geldi. Topu gene mükemmel attık. Olsun, sıkıntı yok. Durduğumuz yerden onların da yardım olmuş olduk. Kimlerle kapışıyordum? Bunlarla kapışıyordum. Topu oturttuk. Bir kareyi de attık. Hemen hava savunmamızı bastık. Diğer arkadaş pek puan çıkartamıyor gibi duruyor şu anda ama seni gitmeden alabilirsek çok tatlı olur. Sana da bir odaklanalım. Hop. Bence seni alacağız ölmeden. Bakalım.
Topu oturtur muyuz sana? Oturttuk. Bayrağını tam göremedim ama Venezuelalı galiba kardeşimiz. Şu an damage'imiz çok iyi durumda. 3,5 milyon damage çıkardık. Muhtemelen oyundaki en çok damage çıkartan ben olacağım ama şu güzel kardeşimiz maalesef bize pek destek olamadı. Canımız sağ olsun. Devam. Üstüne üstüne geleceğim sana. Zaten bu saatten sonra artık para kazanmak istiyorsak bütün damage'imizi vermemiz lazım. Sana torpidolar da oturmaya başlayacak. Şöyle topu da oturttuk. Ölmeden alır mıyız ölmeden? Yok, alamadık. Canımız sağ olsun. 4.5 4 geçtik, 4.5 olmadı da damage'imiz 4 milyon 100 bin civarında. 5 kill almışız, 5 asist almışız. Ama güzel kardeşimiz sadece 3 asist alarak bize pek destek olamamış. Oyundaki en yüksek damage bizde. Ama işte yanınızda kendi doğumuz olmazsa, yanınızdaki arkadaş 39 level bile olsa maalesef kazanamıyorsunuz. Fazla uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğeni gönderip kanala abone olabilirseniz çok iyi olur. Herkese iyi oyunlar.